Merhaba, kaç yaşındasınız?
8.
Evde konuşulan ikinci bir dil var mı?
Var.
Peki hangi dil?
Zazaca.
Siz biliyor musunuz?
Biraz biliyorum.
Namê to çik o?
Şevin.
Senên a?
Rind a, tu se kena?
Rind a, teşekkür ederim. Kaç yaşındasınız?
8.
Evde konuşulan ikinci bir dil var mı?
Var.
Hangi dil?
Kürtçe ve Zazaca.
Siz biliyor musunuz?
Hayır.
Peki, teşekkür ederim. Kaç yaşındasınız?
7.
Evde konuşulan ikinci bir dil var mı?
Var.
Peki hangi dil?
Zazaca.
Biliyor musunuz?
Hayır.
Teşekkür ederim.
Kaç yaşındasınız?
13.
Evde konuşulan ikinci bir dil var mı?
Var.
Hangi dil?
Zazaca.
Biliyor musunuz?
Evet.
Namê to çik o?
Zelal.
Senên a?
Rind a, tu se kena?
Rind a. Teşekkür ederiz.
Her kuş dilinde öter.
Bila dil bi dil be, tu rê parse li mil be.
Zazakî vînd mebo, zon kî bî vînd, ma kî beme vînd.
Her der zonê xo de waneno.